Herkese selam arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarından yeniden hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile beraberiz. Bir önceki videomuz biliyorsunuz 1.38 beta anlatım videosuydu. Şimdi de 1.38 public beta'dayız ve öyle bir oyun videosu yapalım. Oyunda işte bu Fmod'daki değişiklikleri filan iyileştirmeleri görmeye çalışalım. Araçta yapılan işte otomatik şanzıman yeniliklerini filan beraber görmeye çalışalım istedim arkadaşlar. Videonun başında bugün ve yarın sınava girecek olan, üniversite sınavına girecek olan tüm kardeşlerime buradan başarılar diliyorum. Başta kendi <laughs> kardeşime. Allah hepinizi muvaffak etsin inşallah. Allah hepinizin gönlüne göre versin diyorum güzel kardeşlerim. Umarım güzel geçmiştir ve yarın da sınava girecek olanların umarım güzel geçer. Önemli bir sınav. Berlin'deyiz arkadaşlar. Hemen oyuna dönüyorum tekrar. Çok kısa bir yük bulduk. Berlin'den şöyle Stettin, Poznan. Burası yukarıda Los Avusturya mı oluyor artık, tam şeyini bilmiyorum ya, işte Stettin'e gideceğiz. Kaç kilometre? 200 kilometrelik bir yol, 188 kilometrelik bir yolumuz var arkadaşlar. 44 tonluk şöyle bir asfalt kazıyıcı götürüyoruz. Aracımız her zamanki gibi 750 ama 6x4 yaptık bu sefer arabayı. Yükü biraz daha rahat taşıyabilsin diye. Arabamızın içine geçelim ve şöyle ya kendimizi de bir ayarlayalım. Ya Allah bismillah deyip yolumuza çıkalım ve sonrasında da beraber yolumuza bakalım arkadaşlar. Şu ekranlarımı bir açmak istiyorum ben. Kuru kafamın önüne şeyimizi de koyalım. Haydi bakalım. Lan vitesi atmamışız arabayı. Bu arada şurayı şöyle dışarıdan çekmek istiyorum ya. Neden bilmiyorum. Burayı böyle bir dışarıdan çekesim var yani. Şuradaki arabanın yaylanmasını görmek istiyorum. Oo, çok yaylanmadı. Desenize abi arkada 44 ton yük var. Nereye yaylanıyor demiyorsunuz hiç. Cidden hiç demiyorsunuz vallahi. Çok darılıyorum size bu konuda. Nereye gidecek biz? Sağa doğru gidecek. Şu döner kameramızı da açalım. Bu dorse büyük ama kolay dönüyor. Neler yenilenmişti arkadaşlar? Hemen böyle kabaca anlatayım. Şuraya telefona not almıştım. Onlara da bir bakalım bir taraftan.
Şöyle ışığımıza da bakalım. Daha önce söylemiştim, Lille şehri yeniden yapılandırılmış arkadaşlar. Bazı yeni yollar eklenmiş. Bu nereden aldım bu notları? Software'in blog sayfasından. SCS Software'in, Software ne ya? SCS Software'in blog sayfasından aldım arkadaşlar. Orada açıklamışlardı yayınladıktan sonra neler yenilendiğinde. Bizim şu an bakacak olduğumuz şey aslında otomatik şanzımanın iyileştirilmesi. Vites geçiş noktaları falan biraz daha gerçekçileştirilmiş anladığım kadarıyla. Daha güzelleştirilmiş, öyle söyleyelim. XF Tuning Pack'e bakamayacağız tabi. Sabit, pardon, ne demişiz? Direksiyon ölü noktaları biraz daha iyileştirilmiş anladığım kadarıyla, anlayabildiğim kadarıyla. FH Tuning Pack'e bir önceki videomuzda da baktık, neler yenilendiğini çok göremedik. Yeni parçalar, Tuning Pack parçaları gelmiş. Fmod iyileştirilmiş arkadaşlar. Hemen şuradan bir camımızı açalım. Birazcık benim sesim belki az geliyordur, bilmiyorum. Ben biraz şöyle kendime gelen oyunun sesini kısacağım. Bir daha makul şey yapalım. Bu arada bizim araba niye gaz yemiyor, ben onu anlamıyorum. Evet. Oo. Bu yolu niye kesmemişler abi ya? Biz buradan geçebilir miyiz? Geçtik. Yani her araca özel korna falan yazmışlardı. Ben bir değişiklik görmedim. Tabii farklı arabalarda denemek lazım. Zamanla onları da görürüz. Evet, tekrar beraberiz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi en önemli aslında iki yenilik oyunda. Birincisi bu galeriler yenilendi arkadaşlar. Her galeriye özel bir görüntü verilmiş. Bu çekici galerileri yenilenmiş, yani öyle söyleyeyim size. Bir önceki videoda da kabaca bir iki örnekle göstermeye çalıştık onu. Ha, tamam, rampa çıktığı için hızlanamıyormuş araba. Arkada 44 ton yük olunca biraz geriyor tabii 750'yi. Evet, güzel. Vites değiştirmeleri falan iyileşmiş hakikaten, kısmen de olsa.
Rotalar yeniden tasarlandı diyor. Yol zaten şey olmuştu. Bir de renk seçenekleri filan düzeltilmiş. Dediğim gibi iki önemli özellik. Birincisi galerilerde söyledik. Laf birbirine karıştı, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada bulunduğum ortam cidden çok sıcak. Yani klima yok. Vantilatör de çalıştıramıyorum. Ses sıkıntı oluyor. Kusura bakmayın. Böyle arada sağımı solumu sileceğim. Galerilerden başka ne özellik var arkadaşlar? Ne iyileşmiş? SSAO diye bir grafiklere bir seçenek koyulmuş. Görsel iyileştirme. Bildiğim kadarıyla o. Önceki videoda da söyledim ben. Kenar yumuşatma diye biliyorum ben onu. Yani daha gerçekçi bir görüntü alabilmek adına böyle bir iyileştirmeye gidilmiş. Daha önce de söylemiştim. İzleyenleriniz biliyordur. Yani ETS'de artık anladığımız kadarıyla yavaş yavaş sistem gereksinimlerini ince ince yukarıya doğru çekiyor. Şu an mesela iyi şekilde, güzel bir şekilde oynayabilmek için 4 GB'lık bir kart istiyordu yanlış bilmiyorsam ekran kartı. Yani mümkünse işte GTX 1050 filan. AMD'nin kartlarını çok bilmiyorum, onun için örnek veremiyorum. Bizim kartımız şu an 6 GB'lık bir kart. Onun için her türlü yüksek ayarda oynayabiliyoruz. RTX 2060 var bizde. Biliyorsunuz. Zaten video açıklamalarında da sistem özelliklerinde belirttik onu. Belirtiyoruz daha doğrusu. Oradan da görebilirsiniz. Yani bir dışarıya çıkıp aslında bakmak lazım. Görseller, özellikle gölge kalitesinden filan bahsetmişlerdi. Şöyle ışığımızı yakalım. İkiye bir atalım. Hop lan. Ne kadar çok sallanıyor araba. Ben şu dışarıdan araba kullanmayı bir becerebilirsem var ya. Çok harika olacak ya. Yani buradan tabii çok anlaşılamıyor ama. Ha, tabela iyileştirmeleri yapılmış arkadaşlar. Trafikteki bu tabelalar filan. O bir önceki videoda ondan bahsetmedik, unuttuk. Onlarda bazı iyileştirmeler yapıldığından bahsedilmişti blogda. Onu da dediğim gibi zamanla göreceğiz. Oynayarak göreceğiz. Ne tarz iyileştirmeler var, nasıl şeyler var. Dayı geçeceksen geç bak beni. Oo.
İyi ki sola atmamışız kendimizi. Hadi ya. Bu retarder sesinde iyileştirmeler yapılmış gibi bir şey anlamıştım ben ama yarım yamalak İngilizcemizle nasıl bir iyileştirme yapıldı? Gerçi doğru, mesela geliştirme yapılmış. Bu mesela 750'nin 5 kademe ya, 5. kademede mesela böyle bir horultu çöküyordu. Şimdi ben horultuyu duymuyorum mesela. O yapılmış. Bir tık daha gerçekçileştirilmiş yani. Tabi bu daha yeni yayınlandı arkadaşlar. Public Beta da habire kendini güncelleyecektir. Bu birkaç hafta böyle gider benim tahminim. Minimum 3 hafta daha sürer. Ondan sonra kuvvetle muhtemel. Yani şu an Haziran'ın 27 Haziran, Temmuz 20 gibi filan benim tahminim. Şeye geçeriz. Temmuz 18, 20. En geç Temmuz sonunda yani. 1.38 tam sürüm gelir. Ama şeyi çok merak ediyorum ben. Truckers MP 1.37'yi güncelleyene kadar anası ağlamıştı. Onu da beceremediler zaten biliyorsunuz. Ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Habire güncelleme geliyor ama hala sıkıntılar var. Truckers MP'de ses konusunda. Zaten gecikmesinin en büyük sebebini şey söylemişlerdi. Fmod'daki uyumu işte sağlayabilmek. Ula ula. Uuu. Çabuk götürüyoruz. 44 tonla bile yatabiliyoruz arkadaşlar. Abi sen bizi nereye götürüyorsun? Ne 1258 kilometresi falan ya. Pardon ya. Allah Allah. Yukarıdaki şeyde bir sıkıntı var ama muhtemelen herhalde mod tam uyumlu değil. Geldik abi biz yani. Şeye geldik. Sen bakın mesela kavşağın içindeki hemen şöyle bir millet beklesin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kavşağa özellikle dikkat edin. Kavşağın içindeki ağaç, bu döner kavşaklarda bir iyileştirme yapıldığından bahsediliyordu. Daha gerçekçileştirmişler yani sizin anlayacağınız mevzuyu. Bekle ulan. Hayvan gibi, eşek gibi tırlan geliyoruz işte. Kör müsünüz yani? Lan gelme oğlum ya. Allah Allah. Ya şu bot arabaları biraz daha iyileştirmesi lazım bu SCS'nin. Bu yapay zekaları gerçekten.
Biz niye buradan döndük ayrıca ki? Neyse, şehri keşfediyoruz. 44 ton yüklen. Şehir keşfi. O da güzel. Araba hemen kastırıyor vallahi. Viraja biraz sert girince. Servis girişleri falan değişmiş benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Oy, çok terledim ya. Onlar birazcık daha gerçekçi hale getirilmiş. Kırmızı mırmızı yapıştırıyorsunuz ha, bakıyorum da hiç umurunuzda değil yani. Artık bot arabalar da şeye başlamış herhalde. Şöyle amcamın dibine kadar girelim. Niye öyle döndürüyorum? Peron aynasına bakarak öndeki arabaya yaklaşıyorum arkadaşlar. Onun için. Karşıdan gelen olmadan ben şuraya burnumu sokayım şöyle de. Ştetine daha önce gelmedim ben ya. Gelmişiz ha. Hop. Vallahi gelmişiz yani. İleride solda bir yere gireceğiz. Bütün şehri turlamış olduk ama zaten daha önce keşfettiğimiz bir şehirmiş. Gerçi gayri ihtiyari yanlışlıkla şehir turu yaptım. Ama bilmiyorum, hani bariz bir Fmod'da bir şey abi cidden. Şimdi de low bed'le geri geri yanaşması var. Bakalım nasıl yapacağız. Aynen buraya verdi. Şöyle arabamızı da park edelim arkadaşlar. Sonra videomuzu bitirelim. Arabayı makaslattık mı lan? Herhalde makaslattık ha. Aynen. Makaslamışız. Lan. Şöyle bir yapalım. Nereye gidiyorsun? Deli olan. Nereye gidiyorsun? İşte bu low bed'in sevmediğim tek yönü şu arka lastikler dönüyor ya. O işe uyuz oluyorum. Bunun için buna geri geri gelmeyi hiç sevmiyorum ben. Şöyle arabanın içine binip gidelim ya. Evet.
Gel baba gel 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 gel. Orası da çizginin içinde herhalde, biraz dışına çıkmış olabiliriz ama. Biz bu işi biliyoruz ya. Şöyle bir bakalım mı? Tam çizgiye bastırmışız ama yerinde yapmışız. Şöyle bir bitirsin teslimatı. Başarının ilerlemesi bayağı biraz ilerle. Hepsinden biraz yapmışız. Dedem bile park eder demiş. Yapma ya. Sözde ağır olacaktı. Evet. Ağır yüklerden birkaç tane görüyor. Bir videoyla bayağı başarılı hallettik ya. Britigen asfalt kazıyıcı şehrinden istediğin şehrine teslim edildi. Falan fıstık. Buralarda bir değişiklik var mı diye böyle detaylı bakıyorum arkadaşlar. Hani belki iyileştirmeler falan yapılmıştır hesabı. Yani benim bu videoda, bu oyunda görebildiğim güzel kardeşlerim, Fmod'da bariz böyle hissedebileceğimiz bir iyileştirme söz konusu değil. Zaten Fmod ben genel itibariyle sevdiğim bir şeydi. Kimileri eleştiriyor ama bence başarılı bir şey. Onu biraz daha iyileştirmişler. Burada şeyi görmedik. Bakalım burada bir galeri maleri falan bir şey var mı sitesinde? Varsa oraya bir gidelim. Hep beraber şu galeriye bir gidelim bence. Orada hangi galeri var? Onu da bir görelim arkadaşlar. Nedir ne değildir. Şöyle bir işaretleyelim hatta, şehrin içinde bulması kolay olsun. Sol sağ yapacağız. Boş arabayla da zor gidiliyor abi şeyde. Dur lan işte. Nasıl olsa şeyimiz kapalı ya. Azıcık iteledi bir tanesi bize ama yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar, Mercedes galerisine de buradan bakalım beraber. Trafiğimiz 5 bu arada. Ondan birazcık yoğun. Evet. Arabamızı ben ta buraya stop edeceğim ya. Sıfır kamerasıyla bakalım değil mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela bir önceki videodan da işte Volvo'ya filan, Volvo ile hangisine bakmıştık? Scania'yı diye hatırlıyorum. Scania mıydı? MAN mıydı? Hepsinin biraz daha değişik ve şeylere göre de değiştirmişler. Dediğim gibi o şehirdeki galerinin büyüklüğüne, şehrin büyüklüğüne göre de şekillerini değiştirmişler. Benim gördüğüm, onları çok size bir önceki videoda da göstermedim, burada da göstermedim ama bu güzel bir detay. Servis girişleri değişmiş. Yani bütün galeriler aynı değil. Bütün servisler aynı değil.
O bence güzel ve başarılı olmuş. Bakalım daha da iyileştirmeler yapılacağı söyleniyor. Bakalım bizi ne yenilikler bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Biz yeni şeyler keşfettikçe de sizlerle paylaşacağız güzel kardeşlerim. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi hepiniz cansınız. İyi ki varsınız güzel kardeşlerim. Desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.